Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mert Yazıcıoğlu'yla 4 yıllık ilişkilerine son koyan, son noktayı koyan güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun sevgilisiyle barıştıkları iddiaları sürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haberlerin doğru olup olmadığını henüz bilmiyoruz ancak yaşadıkları evde, aynı evde yaşadıkları ve hala birlikte oldukları söylentileri gezen çiftimizden yeni görüntüleri heyecanla bekliyoruz ve haberlerin doğru olup olmaması bakımından açıklama bekleniyor arkadaşlar. Bakalım taraflar arasından gelen açıklamalarda ne söylenecek? Heyecanla beklediğimiz yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.